Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün birlikte öğrencilerimizden gelen soruları cevaplayacağız. Bayağı güzel sorular var. Toplamda 14-15 soru var.
Başlayalım. Oo, hay maşallah.
Bu soruların içerisinde kişisel sorular da var.
He, en sevdiğim.
Ders soruları da var. Bize derdini açan öğrencilerimizin soruları da var.
Çok güzel.
Güzel bir soru cevap yapacağız.
Çok güzel.
Tamam, çok güzel.
Öğrencilerimiz eğer ki isterse bunu bir seri haline de getirebiliriz. Düzenli bir şekilde bu içeriklerden ekleyebiliriz.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Arkadaşlar bizim 100.000 abone hedefimiz var ve ben çok hırslandım. Lütfen hemen şu andan abone olursanız çok sevinirim.
Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Ve yavaştan sorularımıza başlayalım.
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 İlk sorumuz, YKS'ye 5 ay kaldı, nasıl çalışmalıyım, bir türlü odaklanamıyorum.
Bunu yine cevaplayalım burada ama asıl uzun videolarımızı son zamanlarda daha fazla çekmeye başladık.
Evet.
Orada biz bayağı detaylı bir şekilde aslında açıklıyoruz. Ama kısaca özetlemek gerekirse.
Son 5 ay kala arkadaşlar ilk başta ben şunu söyleyeceğim. Asla hiçbir şey için geç değil ve asla ümitsizliğe kapılmayın arkadaşlar. Önünüzde çok uzun bir süre var her şeyi halledebileceğiniz. Ve 5 ay kala benim verebileceğim hani çok uzun bir şekilde detaylandıramayacağım ama AYT çalışmalarına ağırlık verin.
Evet.
Çünkü AYT size sınavı kazandıracak olan. TYT eksiklerinizi deneme şeklinde analizleyerek onları kapatabilirsiniz ve rutine devam etmelisiniz bence ya.
Denemedir bence. Evet. Aynen öyle. Dediğim gibi tekrarlayayım. Uzun videolarımızda zaten biz bunları detaylıca anlatıyoruz. Hatta uzun videolarımızın birinde ben böyle size küçük bir programımsı bir şey de yaptım.
Çok güzel oldu.
Haberiniz olsun.
TYT netlerim 50-60 arasında takılı kaldı, nasıl artırabilirim? Bu çok aslında detaylı cevaplanabilecek bir soru. Çünkü çok fazla bileşeni var.
Ama mesela başta şunu yapman lazım. İlk başta denemenin bir analizini yap, tamam mı? Hani neyi yapamıyorsun? Sen Türkçeyi yapamadığın için mi 50-60 geliyor? Matematiği yapamadığın için mi? Ona göre bir program yap. Ve bence programsız hiçbir şekilde TYT yükseltilmez.
Ben de öyle düşünüyorum yani. Analizdir bu arada kesinlikle.
Hı hı.
Analizini yaparsın.
Analizdir var. Despacito. <laughs>
<laughs> Despacito mudur peki?
Analizdir peki.
Analizdir. Onu da söylemiş olayım. Analizini yaparsın, konu eksiğini çıkarırsın. Güzel bir şekilde süreç içerisinde çalışırsın. Branşlarda bir şekilde testlerle halledersin ve yükselir.
Aynen öyle.
Derece yaparken en zorlandığınız konu hangisiydi?
Oo, çok güzel bir soru. Dur bir düşüneyim. Şimdi mesela en zorlandığım konu eğer anlamakta zorlanıyorsan farklı, yoksa gerçekten hiçbir şekilde yapamıyorsan farklı. Mesela türevi oturtmak için çok çabaladım, çok uğraştım. Tamam, en zoru o. Ama ben hiçbir şekilde felsefe yapamıyorum arkadaşlar. Kafam almıyor. O yüzden ben felsefe demek istiyorum. Felsefenin spesifik bir konusu değil, hepsi.
Ben de eşit ağırlığa geçme sebebim olan fiziği çok zor algılıyordum yani. Algılıyor muydum bir noktada? Evet. Ama diğer insanlar bir günde anlıyorsa ben 5 günde anlıyordum.
<laughs>
Onu diyebilirim. Bir de özellikle matematik üzerinde permütasyon, kombinasyon, olasılık. Nefret ederim kanka, nefret ederim.
Onun ama bak öğrenmekte bir sıkıntısı yok onun. Ne var kanka faktöriyel ama soruları
Evet. <clears throat> Algılayabilmek çok
Yapamıyorum.
ben işte hani
zor.
Evet.
öğrenmekten kastım türevdir ama felsefe hiç yapamıyordum hani.
Ben de cevap vereyim. Oturtmakta zorlandığım konu türev muhtemelen. Çünkü türevde çok fazla şey var.
Evet, türevdir ya.
Yani o çok fazla şeyi kavramak biraz zaman alıyor.
Çok korkunç her türlü soru gelebiliyor.
Allah.
Hani şu kadar skalası.
Evet.
Genel olarak da en zorlandığım konu çembersel hareket olabilir benim.
Ben hareketini hiç
Evet.
Hey.
beklemezdim. Çok kolay bence o.
<laughs>
İlk başta çok aşırı zorlanmıştım o en başlarda.
İşte 12'ye başlayınca.
Çok afallatmıştı. Çok net bir soru gelmiş arkadaşlar. Kaç saat çalışmam gerek?
Bence aslında hiç net olmayan bir soru <laughs> abi.
Evet. <laughs> Bunun bir cevabı yok.
Çünkü hani senin eksiğine göre çalışman geri değişir. Hani çok iyiysen ben sana günlük 10 saat çalışmana gerek var diyemem çok eksiğin varsa.
Bence saatle ölçülmez bunlar ya.
Aynen ya, verimlilik önemli ya.
Ama kanka günde 4 saat Altına da düşülmez de.
Bak en iyisi bile olsan 4 saatin altına düşme mesela.
Tabii ama saatle ölçülmez gerçekten.
Evet, kesinlikle.
Burada programa odaklanmak daha doğru.
Tabii ki
Hı hı.
Yani görevi bitirmeye odaklanmak.
evet.
Bazen 8 saat sürecek, bazen 5 saat sürecek. Her zaman plan program.
Ama evet işte 4-5 saat sürdü ama vaktin var. Sen daha akşam 7'de bitirdin programını ama devam ettireceksin yani.
Aynen.
Aynen, ekstra bir şeyler yapabilirsin.
Yani şimdi düşününce mesela dershaneye gidiyorsun, okula gidiyorsun. Ben sana bir günde 8 saat çalış diyemem. Ama eğer gün boyu evdeysen bence 7-8 saatleri görmesi gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Öyle de diyebilirim.
Burcunuz ne sorusu gelmiş.
Akrep 3 Kasım.
İkizler benim.
Başak. Ben de Başak Burcu.
Sen Mayıs'ta mı doğdun?
Bilmiyor musun doğum gününü?
Kan bilmiyorum.
Yazıklar olsun. 10 Haziran.
Bak. 10 Haziran. Senin abi?
Ben 29 Ağustos'ta doğdum. Başak Burcu'yum. Yanlışlarımı hocalarıma sormaya utanıyorum. Ne yapmam lazım?
Asla utanma, hiç utanma kalmadı artık bende. Gerçekten kendimi mal gibi hissediyordum. Her teneffüs öğretmenler odasının başında hocaları bekleye bekleye. Artık o kadar utanmıyordum ki arkadaşlar. Öğretmen odasının kapısını çalıp hoca çağırıyordum hani. Niye?
Ben de.
Çünkü öğrenmem gerekiyor. Hani hocalar emin olun onlar siz onlara soru sorunca bence daha çok mutlu oluyordur.
Tabii
Tabii
Tabii ki.
canım.
ki sabahtan akşama kadar hani onların peşinde gezin demiyorum. Ama teneffüste sorabilirsiniz. Benim hocalarım gerçekten Allah razı olsun bize numaralarını vermişlerdi. Biz gece 24 onlara soru atıyorduk. Ses kaydı atıp bize anlatıyorlardı. Yani hepsinden Pursaklar Fen Lisesi hocalarına buradan kalp gönderiyorum.
Gece.
Yeni kelime kilidi açıldı ama.
Evet kanka.
Gece 24. Güzel kelime.
<laughs> O şekilde asla utanmayın.
Gece 24 dedim. Şöyle bir şey yapabilirsin bu arada. Hani çok sorun var diyelim ki. Öncelikle arkadaşlarına tartışırsın. Soru sayını azaltırsın. Öyle gidersin hocana.
Gidip zaten çok basic anlamadığın hani atıyorum bir yerde takıldın onu hemen arkadaşına sor. Gidip öğretmenin yanına sormana gerek yok zaten.
Hı.
Ama arkadaşına da fikir ayrılığı oldu.
Kanka ben ne yapıyordum biliyor musun? Bir tane soru dosyam vardı. Bütün yapamadığım soruları kesip koyuyordum içine.
Hayatta uğraşamam.
Bölüm bölüm ayrı. Mesela matematik için bir soru dosyam vardı, tamam mı? Mesela diyelim ki elimde 15 tane böyle kesilmiş soru var. Gidiyordum arkadaşlarıma hepsini soruyordum. İkisini biri yapıyor, üçünü biri yapıyor, birini biri yapıyor. Hepsini dinliyordum onlardan. Kalanı da gidip hocama soruyordum. Ya da mesela spesifik sorularım vardı. Bunu arkadaşlarıma sormayacağım, bunu hocama soracağım diye. Onu hocadan dinlemek istiyordum.
Yani önden bir filtreleme yapıyor hocaya daha az soru gitsin diye.
Aynen. Evet.
10. sınıflar için koçluk hizmetiniz var mı? Bunu ben cevaplayabilirim.
Tabii ki.
Siz de
Hı hı.
Tabii ki.
cevaplayabilirsiniz. Biz Maarif modeli şu an uygun bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. O yüzden 9 ve 10. sınıftaki arkadaşlarımız için de koçluk hizmetimiz bulunuyor. Ki seneye 11. sınıf olduğunuz zaman da yine aynı şekilde bulunacak. Bütün sistem bizde şu anda yeni gelen Maarif'e uygun bir şekilde ilerliyor. Tabii ki geçmiş müfredata hazırlanan arkadaşlara da hizmet veriyoruz. Yani şu an 11 olan, 12 olan veya mezun olan arkadaşlara da hizmet veriyoruz. Orada bir sıkıntı yok. Bunu da cevaplamış olalım. Diğer sorumuza geçelim. Mehmet abinin arabasının markası ne please?
i20 ama benim arabam değil, annemin arabası. Ama bana her zaman veriyor.
Sana ne zaman araba alacağız Mehmet?
İnşallah var. Doktor olunca var ya arkadaşlar, kendime Allah izin verirse çok güzel arabalar almak istiyorum.
Hayal araban ne peki?
Hayali arabam direkt abi ya Ferrari. <laughs> Yok bu ama mesela C200'üm olsun isterim.
<laughs> Yakışır.
Şu anda mesela C200'e binmek isterim.
Güzel.
İstemez misin kanka? Mercedes.
Mercedes'in arabası bir tane.
Ha ben Mercedes çok severim.
<laughs> Mesela ben BMW değil de Mercedes daha böyle şey geliyor bana.
Ben kanka bayılırım. Kesinlikle, kesinlikle. Ha, ya Mercedes'im olsun benim ya.
Aynen, benim de Mercedes'im olsun.
C200'üm olsun.
Mesela Audi de güzel ama.
Mercedes sevenler
Bak.
Mercedes'tir ya.
Audi'ye binene kadar severler. Sonrasında Audi'yi severler.
Kanka hayır. Ben çok Mercedesçi bir insanım.
Bize sponsor olur musun Mercedes'in? <laughs>
<laughs> Mercedes.
Ben bu arada Mercedes'e çalışmak istiyorum, biliyor muydunuz? Kimya mühendisi isterken de Mercedes'e çalışmak istiyordum.
Cidden mi? Sen kimya mühendisliği mi İstiyordun sayısalda.
Evet, sayısalken kimya, ODTÜ kimya mühendisi istiyordum.
Neden kimya mühendisliği kanka?
Kanka işletmenin de kimyanın da ortak alanı çok fazla seçeneği olması.
Ticaretti.
Ya ikisinin de ortak alanı şey, ben ne yapmak istediğimi tam olarak bilmediğim için böyle her alanda çalışabilecek bölümlere gidiyordum.
Bayağı iyi bu.
Bir de kimyayı çok seviyordum ama bilmiyorum ki kimyanın hiçbir alakası yokmuş <laughs> mühendislikle. O yüzden Mercedes'te çalışacağım, görürsün.
İnşallah.
Sınav senenizdeki en büyük motivasyon kaynağınız neydi? Benimki sizi izlemek demiş canım arkadaşımız.
Ya çok
Ağlattı.
Benim en büyük motivasyon kaynağım kendimdim.
teşekkür ederim.
Kendime verdiğim, sınava verdiğim emekti. Uzun süredir çalıştığım için buna ihanet edememek adına sürekli çalışıyordum. Bu.
Çok güzel. Benim de bu.
Benim de ODTÜ'ydü <laughs> yani. Bana mesela çok soru gelmişti işte. Niye Boğaziçi yazmadın, niye İstanbul'a gitmedin, niye şuraya yazmadın, buraya yazmadın? Benim sınav senemdeki bütün motivasyonum ODTÜ'ydü yani. Zaten bunun için çalıştım, bunun için kazandım.
Ya hayatımın hiçbir evresinde ODTÜ'de tıp olmadığı içindir herhalde. ODTÜ tıp olsa herhalde ODTÜ isterdim ben de kanka.
Bilmiyorum ya, ben uzun bir süre boyunca gerçekten ODTÜ istedim.
<laughs> ODTÜ tıp.
Oydu yani benim motivasyonum, evet.
ODTÜ bir kültür ya.
Ya o kampüsünde devriminde akşam gidip yatmaktı yani. Yaz akşamında gidip orada yatmaktı hani. Tüm motivasyon buydu.
Benimki kendimi kurtarmaktı ya muhtemelen. Kendimi kurtarmak için çalışıyordum yani. Tek motivasyonum buydu.
Helal lan.
Vay be.
Başarılı oldun.
Güzel olsun. Allah herkese nasip etsin.
Şükürler olsun. Amin.
Amin.
Allah tüm izleyen kardeşlerimize güzel sonuçlar nasip etsin.
Amin lan.
Amin.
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 Yusuf abi MSÜ öncesi son tekrar videosu gelecek mi? Bana gelmiş bu soru. Evet gelecek.
O videolar var ya.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Benim okuldaki çoğu arkadaşım Yusuf abinin son tekrarlarını izlemişler. Keşke izleseydim. Nereden izlemedim? Felsefeyi var ya fullemiş hepsi. Yemin ederim Yusuf abi sayesinde çok pişmanım. Bu da bir ek bilgi.
<laughs> Teşekkür ederim. 11. sınıfım, daha yeni temel matematiği bitirmeye başladım. Ne zaman TYT, mat ve Türkçe'ye başlamalıyım?
Hemen başla. Direkt başla.
Bence de başlaması lazım.
Bence de ya. Çünkü 11'in AYT matematiğini de anlamak için TYT matematik gerekiyor ya.
Evet.
Hı hı.
Bence acilen böyle gerekli konuları öğrenip, illa hepsini bitirmek değil, gerekli konuları öğrenip en azından 11 AYT matematiğini anlaman açısından daha iyi olabilir.
Burada ben hızlıca gerekli konuları sayayım. Hani hızlı bitirmen gereken konuları. İlk 12 konuyu bence biraz sağlamlaştır. Fonksiyonlar ve kümeleri sağlamlaştır. Bunları hallettikten sonra 11 dersleri çok daha rahat ilerler.
Ha.
Türkçedense bence paragraf dil bilgisi bir an önce götürmesi lazım.
Evet.
Duyduğunuz en komik çalışma stili neydi? Bizim özellikle bu en tuhaf çalışma yöntemlerini sıralama videolarında en tuhaf hangisiydi?
Ay bu çok zor bir soru.
Benim aklımda var bir tane bu arada.
Sen söyle.
Gece yatarken su içiyorum, sabah çişim olduğu için
Ha.
O çok değişikti ya.
kalkıyorum.
Ama ben onu sonrasında TikTok'ta bayağı gördüm. Bu bayağı yapılan bir şeymiş aslında, biliyor musunuz? Ve ben de yaptım.
TikTok akım.
Ama sonra uyanıp lavaboya girip geri uyudum.
Bana çok tuhaf geldi.
<laughs> Yani.
Ben düşünüyorum.
Kapıyı üstüne kilitletme de çok değişik bir şeydi.
Evet, o bayağı garipti.
Bana şey de saçma gibi.
O abi.
Mesela plank yapıyormuş ya her soru, her
Evet, o
Evet abi çok
yanlışa.
da çok tuhaftı.
garip. Senin güneşe bakman da çok garip.
Onu Yusuf...
Evet, o benim ben uyanamama sorunum yüzünden keşfettiğim şeydi.
Ha.
Evet. Bunlar garip ya gerçekten. Yani herhangi bir şekilde annenin gelip odaya bağırması ve kapıyı kilitlemek, kendi sandalyeye bağlamak. Evet, bunlar garip.
En garibi ama plank olabilir abi. Bir dakika plank
Evet.
Plank, evet, plank bayağı garip.
yapmak nedir ya?
Ben onu yapabildiğini düşünmüyorum bu arada.
Onu bu arada yaptığını iddia eden 5-6 kişi daha yorum atmış.
Video at abi. Evet.
Onu yapan biri varsa gerçekten hani 10 dakika falan plank durabiliyordur. Bir video atsın 10 dakika ben oturup izleyeceğim.
Ya da böyle bir saatlik ders çalışma şeyini alsın ben izlerim, tamam mı? <laughs>
Bu kadar istikrarlı şekilde nasıl ders çalışıyorsunuz?
İşte arkadaşlar motivasyon kaynağınızın yüksek olması lazım. Motive olamazsanız çalışamazsınız.
Aynen.
Bu arada Ben istikrarlı çalışmıyorum, onu söyleyeyim.
He, ben çalışıyordum sınav zamanı. Sizi gerçekten hani ya bir hedef kurun ve o hedefi gerçekleştirmek uğruna zaten çalışıyorsunuz. Hani çok çalışıyorsunuz ve hedefinizin her zaman en yüksek olmasını tavsiye ediyorum. Mesela eksiniz çok bile olsa gidip ya asla üniversite kötülemek istemiyorum. Yani kötülemiyorum da. Gidip mesela doğudan bir mühendislik yerine ODTÜ'deki bir mühendisliği hedefleyin. Size tavsiyem bu olacak.
Mehmet'in aksine ben de şunu söyleyeyim. Yani siz şey diye düşünüyor olabilirsiniz. Derece yapmış herkes böyle inanılmaz istikrarlı çalıştı, hiç ayağı tökezlemedi, hiç sorun yaşamadı falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Hayır, hiç istikrarlı çalışmadım. Bunu savunduğum için söylemiyorum bu arada. Kötü örnek olmak istemiyorum. Sadece yapabildiğim iyi şey şuydu. Ben bir gün hiç çalışamadıysam ertesi gün bunun moral düşüklüğüyle ya tamam hadi bugün de yatayım demiyordum. Bir gün çalışmadıysam ertesi gün onu telafi ediyordum. İstikrarlı bir çalışmam belki yoktu. Ama gerçekten ODTÜ'yü o kadar büyük bir istekle.
Büyük bir şevkle kazanmak istiyorum.
Evet. Ama gerçekten ODTÜ'yü o kadar büyük bir şekilde kazanmak istiyordum ki yani.
Şu edayla.
O kadar önemliydi ki benim için. Onu bir şekilde dengelemeyi bildim. İstikrarlı olmayabilirsin ama bunu bir yerinden tutup düzeltecek olan da sensin. Yani kafanda şey kurma. Ben şimdiye kadar istikrarlı ilerlemedim. Herkes çok istikrarlı olmayacak falan filan. Kafanda böyle bir şey kurma lütfen. Çünkü olmayabiliyor. Benim çalışma stilim bambaşkaydı. Bir gün 1 saat çalışırdım. Ertesi gün 10 saat çalışırdım. Bir şekilde yapardım ama yani. Bir şekilde yapmaya bak bence.
Evet, yavaştan videomuzu kapatalım. Bence çok keyifli bir seri oldu.
Çok güzeldi.
Evet, ben çok sevdim.
Ben vallahi çok eğlendim.
Bence bunu seri haline getirelim.
Getirelim bence de.
Evet, lütfen çok fazla yorum yapar mısınız?
<laughs>
<laughs>
Burak üçümüzü aynı anda koysana. Ben burada, orada falan.
Elim kaldı.
Hı hı.
Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bye bye.